Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir soruyla karşınızdayız. Şimdi soruyu okuyalım ve yorumumuzu yapmaya başlayalım. X bilmem ne bilmem ne sayısı 42 basamaklıdır demiş. Buna göre 2002 çarpı x sayısının rakamları toplamı. Bunu sormuş bana. Şimdi burada 9 9 9 yani 10'un bir şeyinci kuvvetinden 1 çıkardığında ne gelir? Yani 10'un bir şeyinci kuvveti neydi? Öyle başlayalım. Yani eşittir 1 vardı ve x tane şöyle 0 0 0 x tane 0 vardı. Bunu biliyorum ben. Şimdi eğer bundan 1 çıkarırsam ne olacak? 9, 9, şöyle 9, x tane 9 olacak değil mi? Bunu biliyorum ben. Şimdi bunu bu soruya uyarlayalım. Şimdi 9990 bilmem ne sayısı 42 basamaklıdır demiş. Yani 10 üzeri 42 eksi 1 olacak değil mi? Çünkü ben ne demiştim? 10 üzeri x eksi 1 x tane 9'dan oluşuyor. O zaman bu da 10 üzeri 42 eksi 1 42 tane 9'dan oluşacak. Şimdi yazalım. 2022 çarpı 10 üzeri 42 eksi 1. Şimdi 10 üzeri 42 zaten 42 tane 0 eklenmiş gibi olacak yanına. Çünkü 42 kere 10 ile çarpıyoruz. 2022 çarpı 10 üzeri 42 dediğimiz için burada 42 tane 0 olacak. Eksi 2022. Şimdi arkadaşlar hemen 2022 çıkardığım zaman 10.000'den 2022 çıkarmış gibi olacak. Bu ne gelecek? 7978 gelecek. Şimdi 7978 sayısını yazıyorum. 2021 olacak arkadaşlar bakın. Çünkü buradan sürekli elde var. Böyle gidiyor, böyle geliyor, böyle geliyor, böyle geliyor. Sürekli buraya aktarıldığı için buradan alacak zaten. Bu adam 0. Zaten bir şey yok. Solundan alacak bu adam. 2021. Burada 4 basamaklı bir sayı çıktı ya. Yani 38 tane 9 var elimde şurada. 9, 9, 9. 38 adet 9'um var burada. Ve 7978 sayım var en sonda da. Hani 42 eksi 4 buna 38 de oradan geldi. Sonra olacak arkadaşlar olursa. Şimdi rakamları topluyoruz. 2, 0, 2, 1 daha 5 artı 38 tane 9 var. 38 çarpı 9 o zaman. 7, 9, 7, 8 daha 14 artı 17'den 31. Evet 31. 31 artı 5 36 artı 38 çarpı 9. 38 çarpı 9'un ben ne olduğunu biliyorum hocam. Ben 38 çarpı 9'un 342 olduğunu biliyorum. Yani 342 artı 36 kaç eder? 378 eder. Bence güzel bir yorum sorusuydu. Cevabımız Denizli.